Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir Brawl Stars videosu çekeceğiz. Aa. Oha. İlk önce arkadaşlar şu kostümü deneyeyim. Çok seviyorum bu kostümü. Hatta çok güzel. Kaç taştı göremedim. Ya. Biz yapamıyoruz arkadaşlar. Üzgün. Hemen ücretsiz bir şey varmış, ne? Kutu verseydim bari. Supercell. Kutu verseydin. Öf. Tamam arkadaşlar, şimdi maça girelim maça. Hangi karakterle girelim? Colt kalsın. Ve girelim arkadaşlar. Bence çok iyi oynayacağız. Çünkü ben çok iyi oynuyorum. Ben kutu aldım. Poco kaçtı. Çünkü çok güçlü bir koltuğum. Ben Poco. Buraya da çok... O, Mortis. Aa, Mortis'in galiba orası. Ana. Ah, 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 kaç kaç. Ölüyordum. Ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Çok pis vurdu ya arkadaşlar. Şuradan geçelim. Bu var. Buradan kaçacağız. Yaklaşmayacağız, kaçacağız dersek de kötü işte. Bu bana yaklaş. Vuramadım. Bunu sana bırakalım. <gasps> El Primo'nu alamazsın. El Primo. Hayır ya. Birbirlerini öldürdüler herhalde arkadaşlar. Bir oha, nereden geçeceğim? Hayır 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 hayır. El Primo, teşekkür ederim. El Primo. Şimdi arkadaşlar, neyse, çok karışık. Görev yapıyorum. Oh, bayağı da geliyor. 340 kupa oldum. Ben böyle koymayacağım ya. Koltuk koyacağım.
Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, biraz sesini açacağım. Beni duymayabilirsiniz. Sizden biraz bağıracağım. Duyarsınız. Maça giriyoruz şimdi arkadaşlar. Çok konuşmayacağım. Direkt kutu kırıyoruz arkadaşlar. Kutu en önemli şeydir, tamam mı? Kutu kutu. Kut. Oh. Oh, Emir. Yani nasıl bir at? Oh yani yes. Galiba Türktü. İki kişi Türk kişi öldürdüm. Lollipop var. Lollipop, seni öldürmeye geliyorum. Lollipop. Hayır, Rosa değil. Lollipop'u öldüreceğim ben. Lollipop. Lollipop burada mısın? Lollipop yok. O Rosa. Türk mü? Yok. Lollipop. Neredesin Lollipop? Lollipop. Şu kutuyu da kırayım. Lollipop. Aa, bak şurada çok yük var ya. Hayır, hayır. Oo. Oh, salat. Lollipop, lollipop, lollipop. Gel sana lollipop. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Pro, pro, pro. <laughs> Lollipop savaş. Lollipop aldı. Ve lollipop'u, lollipop. Hayır ya. Lollipop öldüremeyeceksin ki. Bunları ben alayım da bak bak. Bak şimdi bana nasıl gelecek. Sen nereye geliyorsun lollipop? Ya gel lollipop ya. Oğlum illa öleceksin zaten. Aa, ultisi var. Gel lan lollipop. Ultinle de öldürürüm ki seni. <laughs> İlla ölecektin yani. Sorry noob. Ve kazandık arkadaşlar. Öğretme yapalım koltuğumuzu. Ve 350 kupa olduk. 500 kupada da süper şehir saldırısı. Evet, koltuğumuzu o rütbe yapalım. Sonra Shelly yaparız.
Başlarda çok konuşmayacağım arkadaşlar. Hatta bu maç hiç konuşmayacağım. Konuşmayınca ölüyormuşuz arkadaşlar. Ben de konuşmalıyım. Ya kolsuzluğu o rütbe yapamadık ya. Bir daha şey yaparız. Bu maç yapacağız. Evet, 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 evet. Bu maçta konuşmayacağım. Önceki maç benim kolsuzluğummuş arkadaşlar. Onu fark ettim çünkü bu maç kazanabiliyormuşuz. Ve o rütbe yaptık. Bir maçta oynar mıyız? Bilmem. Ve 100 tane şey var o zaman da arkadaşlar. 30'a ve Colt'tan taşıyor. Retro Nani, Nani geliyor. Nani. Ama ben alamıyorum ya. Çok kötü ya. Nani alamıyorum.
Arkadaşlar. Bakın, bu kadar karakterim eksik. Nerede olanlar? Bunlar. 10 rütbe Colt, 6 rütbe Shelly, 6 rütbe bu, 5 rütbe Barley, 5 rütbe şey. Nita. Nita'yı zaten sevmiyorum. Öldürdü beni. Neyse arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı. Dur arkadaşlar, bir daha yapayım. Like atmayı, abone olmayı, yorumları açmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumları açmayı dedim.